Yardım etmezsek nereye gidecek? Öyle şey mi olur? Elimize geleni gene son nefesimize kadar dayanacağız. Memleket bırakılmaz.
Malatya bırakılır mı lan Yeşil Malatya? Yeşil Malatya bırakılır mı?
Mümkün değil. Baba sabahleyin saat işte beş sıralarındaydı. Rabbim düşmanın başına vermesin. Bir şekilde sallandık. Yani tamamen teslim olduk. Yani kelime şehadet getirdik. Niye yalan söylüyor ki? E gene de buna şükür. Şu an nefes alıp veriyoruz. Kurban olduğum Allah işte bu bize bir ders mi diyek, uyarıcı mı diyek.
Uyar.
Buna da gene buna şükür. E tabi Adıyaman tarafında da aslında Adıyaman'da da olduğumuz için orada bayağı bir e, kayıp verdik. kırk bir tane cenaze kaldırdık köyümüzde. Üçü yeğenim olmak şartıyla. Gene de buna şükür. Rabbim düşmanıma vermeye.
Siz o gün
Valla dışarıya işte kurban olduğum Allah artık teslim olduk yani. Baktım e, kelime-i şehadeti getirdik dedim tamam artık. E, tabloya bakıyorum. Acaba nerede bir boşluk bulur da oraya yatayık. Müsaade etti yani, bir baktık. Durdu. Aşağı indik hemen. Arabamıza bindik. Saat bir buçuk iki civarlarında da arabanın içinde de ikinci depreme yakalandık. Subhanallah yani kocaman transiti kaldırdı kaldırdı yere vurdu. Onu da o şekilde atlattık ama hamdolsun.
evde bir hasar oldu mu?
Ev bitti canım ev. Tamamen tabii canım ev bitti yani.
Ağır hasar
Benim de oğlanın da kızın da yani evler bitti. Evde ümitlerimizi kestik. Ya can sağlığı olsun.
Bir şey oldu mu?
Yok hamdolsun. Yani kurtulduk. Oradan kurtulduk ama işte hani ne fark ediyor ki? Ha o yaralanmış, ha ben yaralanmışım. Fark edecek bir şey var mı? Sonuçta hepsi can. Ee, evvelki seneki depremde de aynısı oldu. Bizim Pütürge üzerinde gelen deprem, Elazığ'daki gelen depremde de aynısı. Yakalandık ama demek hala nasibimiz varmış bu dünyada işte hala yaşamaya. Cenab-ı Allah demek de tamamlamamış. Hala nefes alıp veriyoruz. Buna şükür. Gerçekten de bu devletimiz olmazsa perişanız. Yani ona da şükür etmek lazım. Yani bunu söyleyeyim.
Yara sebep mi?
Hani bazı kişiler de ya işte şöyle olmuş böyle olmuş ya on bir tane il, on bir tane ilin ilçeleri, on bir tane ilin köyleri. Kolay mı bu, dile mi kolay? Nereye yetişecek? Bizim Ağaçelikan köyünde yollar kapalıydı. Ne kepçe gidebildi ne dozer gidebildi. Ancak ikinci gün uçaklar girdi, helikopterler girdi. E iki gün sen o enkazın altında yaşayabilir misin? Yani gene de buna şükür yani.
İşleri rast gelsin. Sağ olsunlar, burada da bize bakıyorlar. Allah işlerini güzel rast gelsinler. Yani bundan iyisi de can sağlığı. Tabii canım, ne demek, memleketimiz ya, böyle şey mi olur, bırakabilir miyiz? Yo yo gideceğiz. Yani hatta ayağımı bekliyorum yani.
İyileştiğinizden.
Tabii canım ya. Memleketimiz abi, memleketi bırakabilir miyiz ya şimdi ne olursa olsun. Sivas'ta bizim, orada bizim. Benim damat Divrikli. Ama e, memleketi nasıl bırakak? Yani bizi burada yakalamayacak mı?
Nerelisiniz dayı?
Sivas Koyulhisarlıyım.
Ha, ben de Malatyalıyım.
Geçmiş olsun. Neresinde Malatya?
Peki.
Kim o? Pütürgeli bir arkadaş.